Bir şeyi satmaktansa aldırmayı tercih ederim her zaman. Ben satmamalıyım. Siz almalısınız. Güzel giyinmek değil olay, bilim, materyal girer işin içine, stiller girer işin içine, kişilik girer. Bir giysiye anlam kazandıran insanın kendisidir. En güzel yaklaşım hoş geldinizdir. Büyüme ve gençlik çağlarımızda güzel görünmek bir kriterdi. Giyinmek ve güzel görünmek bir kişilik olarak görülüyordu. Gerçek anlamda gün yüzüne çıkması Vakko ile beraber olmuştur. Benim üniversitem Vakko olmuştur. Çünkü bu bilim, materyal girer işin içine, stiller girer işin içine, kişilik girer ve markanın yaratıcılar değil insan olduğu çıkar ortaya. Bizi birbirimize bağlayan insan ilişkileri. İnsan ilişkileri yükseldikçe daha sorumlu hissediyorsunuz kendinize. Çünkü bu sefer satıcı müşteri ilişkisi bitiyor, arkadaş ilişkisi başlıyor.
Özer abi Nişantaşı'nın en özel insanlarından biridir. İnsanlarla olan ilişkisi abi kardeş gibidir. Çok güzel bir insandır. İşini de çok iyi yapar. Çok sevdiğim bir abimdir. Onun yanına gelmekten, görmekten, konuşmaktan onur, mutluluk duyuyorum. Bu tip insanları kaybetmemek lazım.
Güler yüzlüdür bir kere. Hiçbir zaman daha suratını asık görmedik biz. Gerçekten. En eskilerindendir, ilklerindendir yani. Bu sokağa hayat verenlerden bir tanesidir.
Özer çok zevkli adamdır. Hem sohbeti güzeldir hem de ince zevkleri olan bir insan.
Başlıyor. Eğer ticari olarak yaklaşırsak bunların hiçbirisine sahip olmamız mümkün değil. Duygusallık kaybolur ve duygusallık kaybolduğu zaman da para girer devreye. Para girdiği zaman da ticaret dökülür. İşte o zaman o estetik kaybolur. İyi giyinmek kavramı kişiye göre değişir. Herkes iyi giyinebilir, herkes çok kötü olabilir. Yine psikolojik destekleri vardır ama bana göre iyi giyinmek bir insana bakılması demektir. Eğer bir insan baktırıyorsa o insan iyi giyinmiş demektir. Sağ ol yavrum.
Özer abicim nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın? Sağ ol abi. Her şey yolunda mı? Yok ya, ya abartma ya. Gençlik departman storelar sayesinde kendi kendi seçme, kendisi seçme çabasında. Bunu çoğu zaman insanların seçim yaparken bakışından da anlıyorum. Kendi arayışı içerisinde oluyor. Halbuki biz ürünü saklarız. Bizim ürünümüz özeldir çünkü birer seriyi sokarız. O ürün sahibini yakalamak zorunda. Biz buna yardımcı oluruz. Bu da danışmanlık görevi vermemize neden olur. Biz danışmanız. Bizi tercih edip bize gelen insanlara yönlendiririz. Nasıl bir şey giymesi gerektiğiyle alakalı. Ve Giyeceği giysinin de özelliklerini sayarız. Zaten bizi tercih eden insan da bu titizliği gösteren insandır. Şimdi görüyor musun güzelliği? Omuz başların o kadar doğru ki böyle açık hafif V'leri giy.
Hı hı, bu güzel.
Nişantaşı butiklerle doluydu. Butik görevi veren firmalar vardı. Yani estetik anlamda ve kalite anlamında yaşama servis veren müesseseler vardı. Zaman içerisinde kayboldu. AVM'lerle şubeleşme, mağazalaşma adedi çoğalınca kalite düştü. Bizim yaşadığımız dönem, gençlik dönemlerimizde böyle değildi. Özen gösterilirdi ve butik alışverişi vardı. Hep butikten olurdu. Ama ben kendimi marka olarak görmüyorum. Ben bir danışmanım. 95 senesinde açtım mağazamı. 27. seneye girdim. Ben her zaman markanın insan olduğunu düşünürüm. Ben sadece bir yardımcıyım. Markalaşmak, marka günümüz ticari söylemleri olarak geliyor bana. Hayat felsefem zaten parayı sevmez. Çok para adam olamadım. Para için de yaşamadım. Daha karakterli bir yaşam sürmeyi tercih ettim. Ve aile fertlerime de bunu öğretmeye çalıştım. Güzel insan çıkartayım diye çaba sarf ederken hep sanatçı dostlarım oldu. Çünkü onlar sahne önünde ister istemez şık olma zorunluluğu hisseden kitleler. Emre Altuğ'a çok uzun yıllar hizmet verdim ve de büyük keyif aldım. Bütün kliplerinde giydiği kıyafetler bana aitti. Çok da inanırdı sağ olsun. Ferhat Göçer'e zaman zaman yardımcı olduğum oldu. Alişan kardeşim hep ilgi gösterir, gelir. Ne zaman buradaysa, yakınsa bana uğrar. Herkese hizmet vermeye çalıştım. Güzel olmaya çalışan herkese. Evet veya hayır sözcüğü alacağımız hiçbir soruyu sormayız. Bununla ilgili özel becerilerimiz var. Kitaplarda öğretilmez. Bir pazarlama uzmanlığı gerektiriyor. Soru, red almayacağınız sorular ancak devreye girebilir. Evet veya hayır haricinde.
Özer'in en meşhur lafı, ben mesela Özer'e gelim derim, Özer bana bir tane kaban lazım. Özer der ki abi beğensinler mi üstünüzden mi alsınlar?
Soru. Ama
Bak şimdi ben de dedim ki bir gün Özer öyle bir kaban ver ki bana benim üstümden alsınlar dedim. Tamam dedi. O zaman da böyle şunun daha kalın örgüsü lacivert ve siyah iki tane varmış. Koyu lacivert olanını ben aldım. Siyah olanını Can Gürzap aldı.
evet.
Yıllarca onu giydik. Neticede ne oldu biliyor musun? Üstümüzden aldılar. Sen bunu yeterince giydin babacığım, onu rica edeyim dediler.
Hiç şaşırmam. Şaşırmam abi.
Biz de verdik abi.
Şaşır.
<laughs>
Alışveriş mutluluğu 3 kademelidir. İlk önce görsel başlar. Kişinin servis vereceği insanı kendini beğendirme zorunluluğu vardır. Ses tonu o işe uygun olmak zorundadır. Davetkar olmak zorundadır. Üçüncüsü de ürün bilgisidir. İşinizdeki beceridir, başarıdır. Bunların üçü bir araya geldiği zaman karşınızdaki diyalog olumlu şekilde sonuçlanır. Alışveriş olur olmaz demiyorum. O bir kriter olmamalıdır alışveriş. Hizmeti böyle başlatırsanız arkasında o dostluklar oluşur, o güven oluşur ve de satıcı müşteri ilişkiniz başlar. Bir sabah daha çömezim. Bir bey girdi. Saat 10'u çeyrek geçiyor sabah. Pantolon bakmak istiyorum. Memnuniyetle dedim. Bir tane giydireyim lütfen. Bedeninizi bir keşfedeyim, ona göre dedim çeşit sunayım dedim. Giydirdim pantolonu. Pantolon okey dedi. Bu tamamdır dedi. Ne renk istersiniz? Nasıl model arıyorsunuz? Bu sorular sorulmaz. 1, 5, 10, 20, 30, 40, 50. Bütün bedenimdeki pantolonları çıkarttım. Karşındaki insan bana böyle yaptı. Tamam. O insanın o anda görmek istediği potansiyel masada ve tamam. Ve cebimde eve gideceğim. Ondan sonra işe geleceğim, ancak 2 yol param var. Para kirli bir materyal. Onun için eğer ben o 2 tane yol parası cebimdeki parasızlığın etkisinde kalmış olsam bu güzelliği masaya atamam. O güzellik masaya atılmalı.
Bu sokaktan geçip de tanımayan var mı? Dünyanın en güzel butiği. Bir de bana çok uyan kıyafetleri var. Üstüne kimseyi tanımıyorum.
Abi, çok nazik, çok naziksiniz.
Dostlukta da, işletmecilikte de ve zevkte de her zaman için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve Özer bizim semtimizin önemli bir markasıdır. Böyle bir dostum olduğu için de hakikaten çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim abi.
Canım benim, sağ olasın.
Ne mutlu.